Sekizde Sağlık'ta şimdiki konuğumuz Murat Tunalı. Murat Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sağ olun.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Kitap okumak isteyen ama bir şekilde bunu düzenli bir alışkanlığa çeviremeyen insanlar için pratik bir öneriniz var mı?
Bu e, izleyicilerimiz için güzel bir şey söyleyeyim. Ben aşağı yukarı e, iki binden fazla kitap okumuş birisiyim. Ve ya on yedi on sekiz yaşına kadar da kitap okuma, yani o ilkokul, ortaokul dönemini saymaz isek, e, lise dönemi dahil olmak üzere kitap okumayı hiç sevmezdim. İşte onu söyleyebilirim. En azından bir teselli olur. Aa, o zaman biz de yapabiliriz diye düşünebilirler. on dokuz yaşımda e, hızlı okuma eğitimini öğrendikten sonra, aldıktan sonra hayatımda bir kırılma noktası oldu ve kitap okumayı doğru bir şekilde yapmayı öğrendim. Tabii sadece şu anlama gelmiyor. Hızlı okuma eğitimi olmaksızın kitap okuma alışkanlığı olmaz. Öyle bir durum yok. Sadece kitap okumayı niye insanlar sevmez? Bunu neden benimseyemezler? Hayatın içine niye koyamazlar? Bunu biraz analiz ettim. Ve şu noktada bir şeyleri buldum, keşfettim. Mesela kitap okumayı insanlar çok istiyor. Hatta kitap fuarlarında çokça görüyorum. Kitap da imzalarken okuyucuların çoğu böyle ellerinde torbalarla kitap alırlar. Ve kütüphaneye götürürler. Ben de kendi kitabımı imzalarken şöyle imzalarım. Derim ki umarım yavaş okuduğunuz son kitap olur diye imzalarım. <laughs> Çünkü oradaki hızlı kitap okumanın yöntemlerini aktarmaya gayret ediyorum. Kitaplar alınıyor, raflarda duruyor ve böyle boynu bükük bir şekilde günlerce, aylarca, belki de yıllarca o şekilde bekliyorlar. Şimdi neden böyle bir durum söz konusu oluyor? Çünkü insanlar hayatlarının e, hani uyku haricindeki kısımlarını çok yoğun geçiriyorlar. Fakat kitap okuma dediğimiz zaman da bunu böyle durgun, dingin, sakin bir zamanın içerisinde yapılabilecek münzevi bir davranış olarak, yani münzevi bir alışkanlık olarak addediyorlar. Hatta bunu daha da böyle e, dramatize ederek canlandıralım. İşte ayaklarımı uzatacağım, kahvemi alacağım, çayımı alacağım ve bu şekilde kitabımı fonda bir müzik e, hafiften e, işte yağmur çiseliyor. Bu şekilde okuyacağım, sayfaların içine gömüleceğim. Ya bu e, sahne, bu tablo günlük hareketli hayatımızın içerisinde çok nadiren bulunabilecek bir ortam. Ya da işte akşam vakti e, herkes el ayak çekildiği vakit kendime kalan bir zamanda, minnacık bir zamanda evet kalıyor o zaman dilimi.
Loş bir ışıkta.
Ama bizim enerjimiz bitmiş oluyor. İçeriden beyin bağırıyor. Uyu, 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 enerjin bitti, artık uyumalısın diyor. Ama sen de vicdan azabı çekerek okumalıyım, kültürlü insan olmalıyım, Derken hop gözler gidiyor ve kitabı kapatıp yatıyoruz. Hatta enteresan bir e, örnektir bu. Yataklarımızın başucunda başucu kitapları vardır. Dekoratif olarak çok güzel dururlar ama o başucu kitapların ortak özelliği çok güzel uykuyu getirirler ama bitmez.
Hiç bitmez.
Birkaç sayfa okunur, okurken uykumuz gelir, gözlerimiz yorulur ve uyku hormonları salgılanmaya başlar ve birkaç sayfa okunduktan sonra kapatılır. Şimdi şöyle örnek verelim. üç yüz sayfalık bir kitabı her gece iki sayfa okumaya dayanabiliyor isek bizim yüz elli geceye ihtiyacımız var ki o kitabı bitirebilelim. Ortalama bir insan, hani sayılardan bahsetmek gerekirse bir kitabın bir sayfasını takriben dört beş dakikada bitirebiliyor. Çok yavaş okuyan, çok dikkatli okuyan okuyucular ise bu süreyi yedi dakikaya, sekiz dakikaya kadar sarkıtabiliyorlar. E şimdi düşünün, bir kitabın bir sayfasını siz beş dakikada okuduğunuzda eğer kitap üç yüz sayfaysa bin beş yüz dakika yapar. bin beş yüz dakikayı altmışa böldüğümüz zaman ya nereden baksanız hani, e, çok uzun bir süre, yir-, neredeyse yirmi saat, yirmi saatten fazla bir süre. Günde zaten yarım saat ayırırsak o kitabı kırk günde bitirmemiz gerekiyor. Bütün bu sayıların hepsini topladığımızda demek ki bizim kitaba karşı yaklaşımımızı biraz basitleştirmemiz gerekiyor. Yani ayağa düşürmemiz gerekiyor. Nasıl? Hani kitabı masadan, yataktan, yatağın kenarından buradan çıkararak önce çantamıza ve cebimize koyacağız. Ondan sonra da günlük hayatta küçük kısa zamanlar içerisine sıkıştıracağız. Hani müzik dinlemek gibi sabahtan akşama kadar müzik dinlemeyiz ama beş dakikalık on dakikalık küçük setuplarla o müziği dinlemeye çalışırız. Aynı onun gibi arabamızın torpidosunda durabilir kitap, e, mutfak tezgahının üzerinde durabilir. Yani her an ulaşılabilir olmalı ki o kitabı mutlaka gün içerisinde küçük küçük setuplarla onar dakikalık, beşer dakikalık zaman dilimleri ayırarak okuyabiliriz. Buna ben takvim yaprağı okuma yöntemi diyorum. Yani takvim yaprağı gibi eskiden kopartırdık, takvim yapraklarını okurduk. Bugün günümüzde takvim yaprağının yerini ne aldı? Ben size söyleyeyim. Sosyal medyada küçük bilgi kırıntıları aldı. Onları okuyoruz. O nedenle takvim yaprağı kıvamında okursak kitabı kesinlikle günde aşağı yukarı yarım saatten fazla kitap okumaya zaman ayırırız. Hiç yüksünmeden, hiç rahatsız olmadan bunu söyleyebilirim. Bu şekilde vicdan azabı duymazlar. İkinci tavsiyem de şu, hani o kitap okuyamadığı için vicdan azabı duyan okuyucular ve izleyicilerimiz için kendi tercih ettikleri kitapları okusunlar. Yani siz bir kitabı çok beğenmiş olabilirsiniz ama bana bak bu kitabı mutlaka oku dediğinizde sizin karakteristik özelliğinizle benim karakteristik özelliğim aynı olmayabilir. Kültürel, sosyal yapımızın beklentileri aynı olmayabilir. Siz aksiyon filmlerinden hoşlanıyorsunuzdur. Ben duygusal romantik filmlerden hoşlanıyorumdur. Bu koşullarda sizin o hareketli romanlardan hoşlandığınız gibi ben hoşlanmayabilirim.
Ya da tam tersi olabilir. Siz kişisel gelişim kitaplarından hoşlanıyorsunuzdur. Ben tasavvuf kitaplarını okumayı seviyorumdur. Sizin önerdiğiniz kişisel gelişim kitapları bana çok itici, insanları sürekli ikna etmeye çalışan birisiymiş gibi gelecektir bana kendime. O yüzden okumak istemeyeceğim ve bu nedenle başkalarının baskısıyla, tavsiyesiyle kitap okutulmaya çalışıldığı için zaten sevilmeyen, zorla yapılan bir eylem olduğu için en baştan "Aa, ben bu kitabı sevmedim" deyip bırakılıyor. O yüzden kendi karakterimize, kendi mizacımıza uygun kitapları tercih ederek okumamız gerekiyor. Buradan ipucu olarak şunu söyleyebilirim. Hangi tarz filmleri seviyorsanız o tarz filmlere yakın kitaplardan yola çıkarak kendi kitap sofranızı oluşturabilirsiniz. Ben efendim roman sevmiyorum. Hayır, roman da okuyabilirsin ama bunu böyle salata gibi görebilirsin. Ben sadece kişisel gelişim kitabı okuyacağım dediğiniz zaman bu tip insanlara baktığımızda beslendiği kaynağın dilini konuşurlar. Sürekli birilerini ikna etmeye çalışır. İtici bir şekilde sürekli hızlı konuşur. Böyle e, çok acayip bir şekilde karşıda bir itici enerjisi oluşur. Sürekli bir kazanma eğilimi, finansal kazanımlardan yola çıkarak bu söylemleri çokça geliştirir. İtici bir hale gelir. O nedenle beslendiği kaynağı çok geniş şekilde tutması gerekiyor izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz.
Hocam peki hızlı eğitim, eğitimi alsak e, ya da çocuklarımızı aldırsak, sınavda ya da günlük hayatımızda e, başarılı olmamıza ne gibi bir desteği olur bizim için?
Evet.
Sınavdaki başarımızı ya da hayattaki başarımızı.
Okuma konusunda hızlı okuma eğitiminden bahsediyorsunuz.
Evet.
Hızlı okuma tekniklerinin e, özellikle sınav e, süreçlerinde inanılmaz katkısı var. Ben kendi hayatımdan örnek vereyim. E, benim üniversite sınavına girdiğim dönemde iki tek basamaklı bir sınavdı. doksan sözel, doksan sayısal soru vardı ve ikisini de tek seansta gerçekleştiriyordunuz.
Hı hı.
Çok iyi hatırlıyorum. doksan sözel soruyu altmış beş dakikada bitirmiştim. Yani o süre normalde doksan dakika verilir.
Evet.
yirmi beş dakika fazladan zamanım artmıştı. Rahat rahat soruları çözebilmiştim. Onun haricinde ALES sınavına girdiğim zaman, yüksek lisans yapacağım zaman on beş dakika ALES sınavından erken çıkmıştım ki o ALES sınavının soruları kocaman kafam gibi paragraflar vardır. Ee, çok kolay da tüketilemez, bitirilemez o sınavın soruları. Ee, onun haricinde hayatımda birçok üniversite e, derslerindeki sınavlarda çokça kullandım. Yani akademik anlamda çok katkısı oluyor. En basitinden şöyle örnek vereyim. Mesela sayısal zihinli öğrenciler sözel olan soruları çözerken adeta böyle hamallık yaşarlar. Zul gelir o soruyu okumak. Çünkü sayısal zihinli insanlar hayatı böyle formülize ederek yaşama eğilimindedirler. Soruyu okurken geometri sorularından, matematik formüllerinden de artık alıştıkları için her şeyin bir kısa pratik yolunu arama bulma eğilimindedir. Ama sözel soruları çözerken o formülize etmeyi başaramazlar. Çünkü soruyu en başından sonuna kadar okuma eğilimine girerler. Ve çok tuhaftır ki paragraf sorusunun başından başladığında sonuna yaklaştığında başını unutur.
Başına döndüğünde sonunu unutur. Sorulara geçtiğinde paragrafı unutur. Paragrafa geri döndüğünde soruları unutur. İşte bu ikilem içerisinde, kısır döngünün içerisinde o e, soruyu normal koşullarda bir dakikada çözmesi gerekiyorken beş dakikaya, on dakikaya kadar uzatabiliyor. Bu kısır döngünün içerisine hapsolduğunda. Ve çok kötü olan şey, özellikle sayısal zihinli öğrenciler burada bir formülizasyon yapamadıkları için, formülize edemedikleri için kendi içlerinde inanç haline getirirler. Ben sözel soruları yapamıyorum, paragraf sorularını yapamıyorum diye kendi kendilerine inanç haline getirirler. İşte hızlı okuma teknikleri bu noktada çok çok işe yarıyor. Tam böyle İngiliz anahtarı gibi. O soruları, o kocaman soruları, paragraf sorularını formülize ediyor ve soruya baktığınız zaman bir de eğitimin içerisinde özellikle zihinsel hazırlık dediğimiz bir yöntemi öğretiyorum. Bunu hızlı okuma kitabında da anlatıyorum aslında. Zihinsel hazırlık yoluyla zaten sorunun yüzde altmışını, yüzde yetmişini okumadan algılıyor çocuk ya kişi. Dolayısıyla soruyu çok rahat bir şekilde bir uzun paragraf sorusunu yirmi otuz saniyede çok rahat çözebiliyor. Ve bunu eğitimlerde zaten yaptırtıyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel bir sohbet oldu.
İyi ki geldiniz hocam.
Her zamanki gibi renk kattınız programa.
Çok sağ olun.
sekizde Sağlık'ta şimdiki konuğumuz Murat Tunalı'ydı. Kendisiyle özellikle hızlı okuma teknikleriyle ilgili konuştuk. sekizde Sağlık şimdi kaldığı yerden devam ediyor.